Cesur sahne kostümleriyle gündemden düşmeyen ünlü popçu Gülşen, Etiler'de bir estetisyen çıkışı kameralara takıldı.
Ne haber ya? Nereden çıktınız? Arabayla hiçbir yere gitmeyeceğim ben artık.
Arabesk müziğinin baba lakaplı usta ismi Orhan Gencebay, kadın şarkıcıların son dönemde tartışmalara konu olan iddialı kıyafetlerini her şeyin bir dengesi vardır, onu bulmak ve uygulamak lazım. Biz eskiden televizyonlara çıkarken smokinle çıkardık, şimdi zaman değişti, edepli olmak lazım sözleriyle eleştirmişti. Bunun üzerine Twitter'da Gencebay'ın geçmişte Hülya Avşar'la verdiği samimi görüntüleri trend topik oldu. Geçen haftalarda gelen eleştirileri sahnede bikini giyerek protesto eden Gülşen de bunun üzerine Gencebay'a Namus şarkısıyla gönderme yaptı. Gelen tepkiler üzerine üzülen ve bir televizyon programına bağlanan Orhan Gencebay, "Yanlış anlaşıldıysam özür dilerim. Gülşen benim evladımdır" açıklamasını yaptı.
Arkadaşlar, ülkemizin şarkısı olabilir bu şarkı. Gerçekten ülkemizin şarkısı bu şarkı. İlan ediyorum. Namuslu görünmek kimlere kalmış diyerek konuya nokta koymak istiyorum.
Gülşen Hanım, en azından şu son açıklamanızı sorsaydık. Çok konuşuldu.
Teşekkür ederim.
Orhan Bey de özür diledi. Orhan Bey özür diledi Gülşen Hanım.
İnan hiç ilgilenmiyorum.
Ünlü manken Çağla Şikel, Arnavutköy'de bir mekana girerken görüntülendi.
Sabah akşam beraberiz.
Merhaba. Eyvallah. Aynen onlara gidiyorum. İyi akşamlar.
Adı son dönemde Melisa Döngel'in eski sevgilisi Deniz Şahin'le anılan Şikel, konuşmak istemedi.
Nasılsınız? İyi akşamlar. Sokakta konuşmayalım ne olur. Daha sonra konuşuruz.
Çok kısa konuşsak nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Neler yapıyorsunuz? Göremiyoruz ama sizi.
Arkadaşlarım bekliyor. İnşallah başka zaman konuşuruz. Teşekkür ederim.
Son olarak Kuruluş Osman dizisinde seyirci karşısına çıkan Yeşilçam'ın usta ismi Serdar Gökhan, Etiler'de bir AVM'de eşi ve oğluyla görüntülendi. Basına küs olduğunu söyleyen 76 yaşındaki oyuncu agresif tavırlar sergiledi.
Uzaklaşın. İyi değilim. Sizle konuşmuyorum, kusura bakmayın. Oğlum hadi gidin Allah aşkına, gidin hadi. İşiniz gücünüz yok mu sizin ya?
Tepkiniz neden acaba?
Ünlü popçu Bengü, Bilal Sonses imzası taşıyan yeni şarkısı Kimse Bilmesin'le 3 yıl aradan sonra müzikseverlerle buluştu.
Senin olsun ne olur kimse bilmesin.
Bengü'nün klip çekimleri için stüdyonun içinde 60 metrekarelik yapay bir havuz da oluşturuldu.
Üşüyorsa ellerin dokunsun gül yüzüne, ama kalbine hiç kimse girmesin.
Ünlü oyuncu Bestem Özdemir, Şef Yağız İzgül'ün ardından işletmeci Türker Dağdelen'le ilişkisinin de kısa sürdüğünü açıkladı.
Özel hayatı da soralım. Nasıl gidiyor?
Gitmiyor.
O da mı?
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok hızlısınız. Bir gidiyor bir gitmiyor. Sonra
Keşke benimle alakalı olsa bazı şeyler ama hani hayatta bazen bazı şeyleri en çok buna dert yandım son dönemde, evet.
hep sizi buluyor ama. Değil mi?
Ben bir şekilde olamıyorum, evet.
Mutlu olamıyor.
Yani inşallah bundan sonra ol.
Neden böyle bir şanssızlığınız var sizce?
Bilmiyorum, hayat bazen böyle oluyor demek ki. Benim için de bu son dönem bunu bulamadığım bir dönem oldu. Hayırlısı artık, kısmet.
Açık mıyız peki aşka hala? Kapalı mıyız?
Ya, bu böyle bir şey değil bence.
Daha açılamadı ki.
Yani evet, hani hiç bir türlü bir tutturamadım o dikişi. Umarım bundan sonraki ilerleyen günlerimde tuttururum.
Güzel oyuncu 14 Şubat'ı engelli köpeği Mia ile evde geçirdiğini anlattı.
14 Şubat nasıl geçti senin için o zaman?
Köpüşümle çok tatlı evimizde. O da benim aşkım. O da benim her şeyim. Mia ile tatlı tatlı geçirdik.
Hülya Avşar'ın da bir açıklaması oldu. Sosyal medyada, Instagram'da çok fazla vakit geçiren bir erkekle beraber olmam diye.
Çok mantıklı bence. Yani aşırı mantıklı.
Evlenmem bile dedi o.
Erkek için çok başka bir dünya sosyal medya. Hani kadınlar çok fazla giyinip kuşanıyoruz ve paylaşım yapıyoruz ama bir erkeğin çok fazla sosyal medyada fotoğraf kasması gerçekten
Aynen. Var mıydı hiç böyle bir erkek arkadaşınız? Elinde telefon devamlı.
Veya
bilmem, belki vardır. <laughs> Bilmiyorum.
kötü bir şeyle karşılaştınız mı? Öyle sorayım.
Garip geliyor bana kötü bir şeyle karşılaşmak, yani oradan birini bulmak değil.
Ne bileyim, DM'lerde bir şey görmek falan.
Hayır, kendini çok beğenip sürekli ayna pozu çeken erkek şeyi biraz bana itici geliyor sadece, yani dürüstçe. Sürekli ayna, ya kadın şeyi gibi geliyor onlar bana, hani aynada kız kıza çekeriz biz fotoğraf. Bunu çok erkeklere yakıştırmıyorum galiba.
Sizin kriterler neler?
Öyle bir kriterim yok benim. Ben artık insan olsun modundayım. Hani adam olsun, insan olsun. Ben mesela çok mıç mıç severim. Hani hep böyle yan yana olalım işte. Daha böyle sevgi pıtırcıyım ben ilişkide. Bu herkesin hoşuna giden bir şey değil.
Ha. Size biraz ağır abiler denk gelmiş herhalde.
İlişki şeyi değil.
<laughs> Böyle çok mıç mıç sevmediği için.
Keşke, keşke ağır abiler denk gelseydi.
<laughs> Adam değil de ağır abi değil.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Peki teşekkürler.
Yok canım, herkesin yolu açık olsun, şöyle bir şey değil.
Sağ ol.
Uyuşmak başka bir şey. Biz uyuşamadık.
Şaka yapıyorum.
Ünlü oyuncu Ersin Korkut, beraber İyi Kötü Çirkin adlı tiyatro oyununda rol aldığı Eray Yasin Işık'la bir ödül törenine katıldı.
Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Birazdan ödülü aldıktan sonra belki bir konuşma da yaparız. Orada görüşmek üzere.
Peki siz neler yapıyorsunuz bunun dışında?
Bunun dışında işte tiyatro, ondan sonra bir de küçük bir sinema filmi geliyor.
Sinema filmi geliyor yanına.
O da sürpriz.
Nasıl bir sinema filmi geliyor?
Komedi. Bende drama olmaz. Evet. Komedi filmi inşallah bakalım. Göreceksiniz zaten. Açıklayacağız.
Drama.
Efendim? Drama denedik olmadı. <laughs> Evet.
Neden olmadı?
Ya işte Kutsal Damaca'da aslında bir drama sahnem vardı. Ağlama sahnesi. Gene insanlar güldü. O yüzden bana drama gitmiyor.
Ersin Korkut ağlayamıyor mu abi?
Ama denemek isterim. Tekrar deneyeceğim. Olana kadar deneyeceğim.
Korkut, neden Survivor All Star'a katılmadığını da açıkladı.
Başka işlerle çakışıyor. O yüzden gidemedik. Takip ediyorum tabii. Benim gönlüm ünlülerden yana. Kırmızı takım.
Bir isim var mıdır?
Elif. Elif.
Bilmece adlı yeni şarkısının klibini görücüye çıkaran Aynur Aydın, gelen yorumları değerlendirdi.
Olumlu tepkiler olduğu kadar olumsuz tepkiler de oldu. Klip için çok da konuşuldu.
Yo. Ay yalan iftiraya gel.
Neler söyleyeceksin?
Asla öyle bir şey olmadı. Yani ben %90 hep olumlu yorumlar aldım. Gerçekten herkes çok beğenmiş. Hele ki bu dönemde hani bu kadar cesur bir şey yapmamdan gençler çok memnun kaldılar. Onun için yola devam.
Kırıkları batacak yüreğimde.
Aydın, şarkıcı Gizem Tuncer'in "parasız adam gereksiz adamdır" açıklamasının yanlış anlaşıldığını söyledi.
Taşıyorum bütün yalanı yüreğimde.
Ben onun çok yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü bence Gizem onu asla hani böyle kötü niyette illa zengin birisi olacak diye değil. Ama bir erkek kendine zaten öz saygısı varsa çalışıyordur, kendi parasını kazanıyordur diye düşünüyorum.
Sizin var mı kriterler peki bu konuda?
Benim hiç kriterlerim yok. Nefes alsın <laughs> yeter değil mi? Vallahi ben oraya kadar indik. Yok. Tabii ki var. Güzel koksun. Güzel baksın. Hijyenik olsun. Ben niye hijyene girdim şimdi onu da bilmiyorum.
Güzel şarkıcı, Instagram'ı olan bir erkekle sevgili olmam açıklaması yapan Hülya Avşar'a da destek verdi.
Yani Hülya işini biliyordur. Onun için ben Hülya'ya katılıyorum. Ben de hani Instagram'ı olmayan erkekler bana daha cazip geliyor.
Bir kapı markasının yüzü olan ünlü aktör Tamer Karadağlı, Etiler'de bir et restoranı çıkışı kameralara takıldı.
Tamer Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bir iş toplantısı mı oldu? Yeni bir proje mi geliyor efendim?
İnşallah göreceğiz.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Karadağlı, sosyal medyayı sallayan Tarkan'ın Geçecek şarkısını dinlemediğini söyledi.
Tarkan'ın çıkardığı yeni bir şarkı vardı. Onu sorsaydık size.
Şarkı dinleme fırsatınız oldu mu?
Gökhan abi, Gökhan abi.
Sosyal medyada çünkü bazıları çok eleştirdi, bazıları çok beğendi.
İyi akşamlar çocuklar.
Peki, teşekkür ederim.
Zilleri takıp oynayacağız o zaman.
Günler çok yakın.
3 Kuruş dizisinin başrol oyuncusu Uraz Kaygılaroğlu, Aynen Aynen adlı dizideki eski partneri Nilperi Şahinkaya'nın Armutlu'da bir mekanda düzenlenen 34. yaş günü kutlamasına katıldı.
Set nasıl geçiyor?
Sağ ol abi. Teşekkür. Güzel geçiyor abi. Çalışıyoruz. Yoğun.
Nilperi Hanım'ın da doğum günü nasıl geçti kutlama?
Evet, onu kutlamaya geldik. Güzel geçti ya arkadaşlar arasında.
Siz neler yapıyorsunuz bunun dışında? Her zaman göremiyoruz.
Abi hep çalışıyoruz ya. Vallahi bir şey yaptığımız yok.
Saçlarınız sosyal medyada gündemde.
Seninki de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel, gel gel gün ışığım gel.
Ünlü şarkıcı Buray, kendisiyle şarkı söylemek isteyen 11 yaşındaki görme engelli Amelia'nın hayaline kayıtsız kalmadı ve İstanbul'dan İzmir'e giderek Amelia ile birlikte piyano çalıp şarkı söyledi.
Sevme beni, senin sevmelerine kalmadım, tutma elimi. Gecelerce kahredip ağlamadım.
Vay, çok beğendim.
Ayrı düştü, ayrı düştü, gönülmek istedi şu kara bahtım ya.
Bu güzel arkadaşımız Amelia'ya da gelsin bu güzel sesini.
Aşk Mantık İntikam dizisinde rol alan Cem Belevi hafta içi bir ödül törenine katıldı. Belevi'nin son olarak sevgilisi İrem Derici ile beraber hayata geçirdiği Cemiyet Gazinosu projesi büyük ilgi görmüştü.
Evet, ben buraya da zaten dizi setinden geliyorum şu anda. Aynı zamanda Aşk Mantık İntikam dizisinde Efe karakterini canlandırıyorum. Kalan zamanlarda cemiyet oluyorum. <laughs> Kalan zaman kendime zaman ayıramıyorum ya cemiyet oluyorum.
Geçen günlerde Kartepe'de konser veren İrem Derici, sevgilisi Cem Belevi'ye olan aşkını şu sözlerle ilan etmişti. Daha ne yapayım, karlara sevdiğimi mi yazayım, çok seviyorum, 38 beden oldum çünkü sadece aşık olunca kilo veriyorum.
Geçtiğimiz günlerde de İrem Hanım konserinde aşkını artık haykırdı diyebilir miyiz?
Evet, klasik. Klasik. Diyorsunuz işte, ne kadar da güzel diyorsunuz.
Ben dedi ki çünkü ben sadece aşık olunca
Vallahi ağzınıza sağlık. <laughs> Daha ne kadar açık olabilir yani durum. Her şey açık ortada.
ben sadece aşık olunca kilo veriyorum dedi. Kendisi de çok kilo verdi şu sıralar.
Öyle mi? Ne kadar güzel söylemiş. O ona kilo da yakışıyor. O her türlü güzel olması. Yani çok kalbi bir kere güzel olduğu için kilo alsa da yakışıyor, verse de yakışıyor.
Peki o zaman şunu soralım. Çok güzel giden bir ilişki var. Bir evlilik düşüncesi var.
Ne güzel. Ne kadar güzel. Çok güzel bir ödül töreni var. Hadi geçelim beraber.
Senden sonra aşkım demedim.
Ünlü müzisyen Sinan Akçıl, keman virtüözü olan babası Saim Akçıl'la bir konferans için bir araya geldi.
Müziğe adanmış hayatlar değil mi baba?
Evet.
Gerçekten de öyle bir hayat yani. Tabii çok gurur verici bir şey benim için de böyle bir gün.
Çocukluğu nasıldı Sinan Bey'in?
Çocukluğu mu?
Valla bayağı yordu bizi. <laughs>
Teşekkürler.
Ne anlamda biraz hareketli bir çocuk muydu?
Yani hareketliydi. Hareketliydi. Yaramazdı diyemeyeceğim ama hareketliydi. Konservatuvara verdik onu küçük yaşta.
Baştan kurtulmak için.
<laughs> Piyano eğitimi aldı İstanbul Belediyesi Konservatuvarı'nda. Fakat bir müddet sonra vazgeçti piyano çalmaktan.
Çalmaktan değil de klasik diyelim. Klasik çalmaktan.
<laughs> Klasik çalmaktan. Sonra konservatuvarı da bıraktın galiba, değil mi?
Bir şeyler oldu baba ya.
<laughs> İşte o bir şeyleri ben bilmiyorum.
Oraları tam hatırlamıyoruz. O popa geçiş zamanı.
<laughs>
Evet.
Çalışkan bir öğrenci miydi peki efendim, dersleri vesaire?
Yok, o zamanlar çalışkandı tabii. Ama gerisini kendisi anlatsın.
Babam hep şey der, cepten yiyorsun, sadece yetenek yeterli değil, çalış falan. Ben hep yeteneğe güvendim. O zaman da öyleydi. Babam daha disiplinliydi. Ben biraz disiplinsizdim o konularda açıkçası.
Ben klasik müzikçi olarak disiplinli olmak zorundaydım. Çünkü okulda da öyle gördük yani. Ben keman öğrencisiydim. İstiklal Marşımızın bestecisi Zeki Üngör'ün oğlu Ekrem Zeki Ün benim keman hocamdı. Ve çok disiplinli bir hocaydı gerçekten.
Torun özlemi çektiğini belirten Saim Akçıl, oğlunun tembelliğinden yakındı.
Sinan Bey'in çok büyük çocuk özlemi var. Sizde var mıdır bir torun özlemi?
Daha istiyor babam. Torun özlemi var mı?
İstiyorum ama tembel.
Olmaz mı peki bundan sonra?
Yani müzik konusunda iyi çalışkan da bu konuda biraz tembel galiba.
Diyecek bir şey yok.
İnşallah o zaman diyelim olur.
İnşallah.
İnşallah. Hadi bakalım.
Arka Sokaklar ekibi Kristal Şehir ve Başarı Ödülleri törenine katıldı. Dizinin Rıza babası Zafer Ergin ve Hüsnü Çoban'ı Özgür Ozan geceyi esprileriyle renklendirdi.
Tabii hepimiz çok keyifliyiz. 16 senedir devam eden bir dizide olmaktan, hem de başarıyla devam eden bir dizide beraber emniyetçili arkadaşlarımız hep beraber şeref ve keyif alıyoruz buradan.
Evet.
Şeref nasıl alınıyor onu bilmiyorum ama.
Keyif alınırsa şeref de duyarız herhalde abi.
İlginizi de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız, çok mersiniz.
Ya Zafer abinin dediği gibi biz bu dizide büyüdük. Zafer abiyle beraber.
<laughs> Beni zaten annem getirdi, beni teslim etti arka sokaklara, hala devam ediyoruz.
Ünlü oyuncu Arda Kural, eski sevgilisi Yıldız Asyalı'yı sahne aldığı mekana izlemeye gitti.
Ben ne bileyim, Yıldız'ı görmek her zaman bana iyi gelir. Çünkü çok güzel bir insan.
Ben ona öyle hayran hayran bakarım. O da hep beni düşünür. Beni düşünerek güzel şeyler söyler falan. Yıldız'la iyiyizdir. Onu görmek iyi geldi yani.
Tekrardan bir ilişki olur mu?
İlişki falan yok. Yani öyle düşünmüyorum ben. Yani biz arkadaşız zaten, görüşüyoruz.
Evet.
Yani görüşürüz. İlişki falan bilmiyorum ki. Biz yani buna söylenecek bir cevap yok.
Yıldız Asyalı, Kural'ı yıllar sonra görmenin heyecanını yaşadığını söyledi.
Nasıl bir duyguydu hani Arda Bey'i karşınızda görmeniz ya da sizi dinlemeye gelmesi?
Öncelikle mesela ben çok iyi gördüm. Ona çok sevindim. O da beni iyi, iyi gördü herhalde. <laughs> Bundan sonra görüşsek mi falan dedi.
Sizden ne gibi bir cevap aldı acaba? Biz onu merak ettik şu an.
Şimdi ya ben ne diyeyim şu an?
Kalbiniz dolu değilse görüşür müsünüz?
Ya bunlar çok çok tabii özel ve ağır konular.
Bakmadım hiç mevsimine, ben yazı bilmiyorum.
Ünlü yapımcı Fatih Aksoy'un annesi Lamia Aksoy'un cenaze törenine Kenan İmirzalıoğlu, Mahsun Kırmızıgül, Oktay Kaynarca, Pınar Altuğ, Talat Bulut, Hülya Avşar, Acun Ilıcalı ve Şevval Sam gibi birçok ünlü isim katıldı. Hülya Avşar cenazede eski patronu Acun Ilıcalı ile karşılaştı.
Ailem gibi, mesleğe ilk başladığımız zamanlardan beri annesi de annem gibiydi. Dünyanın en tatlı kadınıydı. Mekanı cennet olsun. Tam böyle Anadolu kadınıydı. İşte başsağlığı, sabır dilemeye geldik. İşte.